Selamünaleyküm gönlü güzel takipçilerim. Hepinize Mevlana diyarından kucak dolusu selamlar. Şöyle kucak dolusu çiçekli günler diliyorum. Sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Şöyle ekranda gördüğünüz gibi güzeller güzelim melek kanadı çiçeğimle geldim sizlere. Şu güzelliğe bakar mısınız? Evet, bunu ben birkaç hafta önce çekilişten kazanmıştım. Bu çiçeği arkadaşlar çok güzel bir çiçek. Çok da seviyorum. Sarkaç bir çiçek. Gördüğünüz gibi bakın bir yandan da bu şekilde yavru veriyor arkadaşlar. Salon çiçeğidir. Melek kanadı çiçeği arkadaşlar. Ee, güneşe göre bu da rengini değiştiriyor. Benim evime geldiğinde yaprakları sanki biraz daha açık renkte, biraz daha koyu renk mi oldu bilmiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, güzeller güzeli kızım, melek kanadı çiçeği. Evet arkadaşlar, saksısını değiştirmeyi düşünüyorum ama toprağını değiştirmeyi düşünüyorum. Ee, sizce biraz daha beklesem mi ki? Ben ilk defa melek kanadı çiçeğe baktığım için yanlış bir hata yapmak istemiyorum. Melek kanadı çiçeğini de çok seviyorum. Hani çok istiyordum. Hani bir bir şey demek ki hani çok isterseniz e, olur diye bir şey var ya arkadaşlar. Çok istemiştim gerçekten. O da bana çekilişte çıktı. Şöyle saksısını ve toprağını değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Ee, bana bu konuda melek kanadı yetiştirmiş daha önce bilgisi olan arkadaşlarımız yorumlardan bilgi yazarlarsa sevinirim arkadaşlar. Bir yandan da gördüğünüz gibi felaket bir şekilde yavru veriyor. Şöyle yaprak veriyor. Şuralardan budandığını biliyorum arkadaşlar. Şu, şu boğum yerlerinden, çünkü buralardan kök veriyor. İleriki günlerde eğer budarsam ben de bundan e, çoğaltacağım. Bundan da çoğaltacağım diğer çiçeklerim gibi. Evimde birkaç tane e, olacağı gibi inşallah kaybetmezsem. Şimdilik çok güzel, şöyle sağlıklı bir şekilde duruyor arkadaşlar. Melek kanadı çiçeğim sabah güneşini görüyor. Haftada bir kere su veriyorum. Yani daha doğrusu şöyle toprağını şuradan kontrol ediyorum. Bakın toprağı nemli arkadaşlar. Toprağını kontrol ediyorum. Ondan sonra su veriyorum. Dediğim gibi bundan da çoğaltmayı düşünüyorum. Şu e, boğum kısımlarından ileriki zamanlarda saksısını değiştirdiğim zaman buralardan alacağım. Boğum kısımlarından çoğaltacağım. Çünkü çok sevdiğim bir çiçek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Sarkaç bir çiçek. Güneşi görmese de olan bir çiçek arkadaşlar. Aydınlık olsun yeter. Hani bulunduğu odaya güneşin girmesi, aydınlığını alması yeter. Hani illa güneş görecek diye bir şey yok. O kadar da bir e, iyi bir çiçek arkadaşlar. Çünkü bazı çiçekler güneşi çok sever. Bu güneşi aramaz arkadaşlar. Evet, bugün sizlere şöyle melek kız, melek kanadı kızımı paylaştım. Çok çok güzel, annesinin güzel kızı, şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl güzel, Allah'ım yaradana kurban olurum ben sizi, şu güzelliğe bir bakın. Evet arkadaşlar, bana yorumlarda fikirlerinizi ve görüşlerinizi bildirirseniz çok sevinirim. Mevlana diyarından hepinize kucak dolusu selamlar, kucak dolusu çiçekli günler diliyorum.